Yıl iki bin on dört, yer Şanlıurfa, mevki eski adıyla Tınne Köyü. Büyük şehir olduktan sonra ise Sırrın Mahallesi küme evleri. Tınne deyince akla o ünlü film geliyor. Hani elektriği, suyu, altyapısı olmayan köyden bahsediyoruz. Ama bizdeki Tınne Köyü o sinemadaki filmdeki köy değil. Mahalle olmasına rağmen o köy ile kaderler aynı.
Sandalye bulamayayım size. He? Kesin buldum sandalye götüreyim kardeş. Biz bazen bize bir şey yapmayız. Ne yazık? He?
Bizim Tınne köyümüz yani Sırrın Küme Evler Mahallesi'nde birçok şey eksik, hatta yok. Sırrın jandarma karşısında bulunan mahalle şehrin göbeği diyebileceğimiz yerde. Çevresinde binalar nereden baksanız yüz elli bin liradan aşağı değil. Gelin görün ki kendileri adeta orta çağ yaşıyorlar. Mahalle çamur içinde, yürüyecekleri doğru düzgün yolları dahi yok. Altyapı ise nedir bilinmiyor. Haliliye Belediyesi sınırlarında olan bu mahalle kaderine terk edilmiş gibi. Tabi vatandaşlar duruma tepkili. Haliliye Belediyesi güya çalışıyor diyerek kibarlığı da elden bırakmayarak Haliliye Beldesi'ne göndermede bulunuyorlar. Mahalle sakinlerinin eğitimde de sıkıntıları var.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söyleyelim işte, her şey gözler önünde.
Evet.
Ee, Haliliye Belediyesi güya çalışıyor. Çöp konteynerlerini gördünüz. Ayda bir defa çöp arabası geliyor. Burası görmüş olduğunuz sokak.
Evet.
Bu sokaktan sabahtan akşama kadar çocuklar çamurun içinden geçiyor.
Evet.
E yani artık bunun bir izahı olamaz. Anlatılacak bir şey yok. Her şey göz önünde değil mi?
Evet. Evet.
E, e, ikinci sorun burada okul. Daha önce de arkadaşımız söyledi.
Evet.
Konuklu köyüne çocuklar beş kilometre uzaklıkta köye gidiyor. Burada köy e, okul yok, sağlık ocağı yok.
Evet.
Hiçbir şekilde hiçbir hizmet yok. Gece sinekten burada yatılmıyor. Ne doğru dürüst bir yemek yenilebiliyor. İçme suyu denilse içme suyuyla ilgili e, valiliğe daha önce müracaat ettik. Sağlık e, sağlıktan aldığımız raporu valiliğe bildirdik.
Evet.
O raporda kesinlikle buradaki suların içilmemesi gerektiğiyle ilgili raporu bizzat Vali Bey'e takdim ettik. Fakat yine herhangi bir sonuç alamadı.
İçmeye devam ediyorsunuz.
Halen içmeye devam ediyoruz.
Ben e, kızımı buradan Sırrın'da oturduğuma dahil kızımı Karaköprü'ye vermişler.
Evet.
Karaköprü'de İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor. Servis gelmediği için kızımı ben okula gönderemiyorum. Servisten yüz milyona anlaştım. Servis geliyorsa beni orada bırakıyor. Kız geçen günü kaybolmuştu. Gittik e, akrabalarımla beraber kızı bulduk. Ondan sonra korkumdan ben kızımı gönderemiyorum okula.
Evet, sorunuz ne sizin teyze?
Sorun me al halê me nêrî. Di gobega bajêr dayê ne av ne ceylanê dorxı dirist ne tabığı gî pisligê kelmêşene her tişt hene va çitûnî hale. Yani va em de gobega bajêr dan mîna ku em nav gawira jî wan yaşamış nabin wele va çito qanûnê va çito insanetiye va çito hükûmetê hükûmeta ku îro nêl vê dayê baximê ne cêla darnoqirê heya navê celbê dane.
Evet.
Wanî dibe. Heger bira mej devleta derxîne ji nav misilmanetiyê derxîne bir bê va ne nav memleketê me da yaşamış yani zor me yaşamıştı bir vê dayê.
Sıkıntıya tayı mezin çiğ na.
Sıkıntıya me tabığı.
Tabık çiğ yani kanalizasyon.
Kanalizasyon.
E malata ki canı malata.
Mala me vayl vê dayê.
İl Jandarma Komutanlığı karşısı Sırrın Küme Evleri diye geçiyor.
Evet.
Hizmetten yoksun bir yeriz.
Evet.
Yani nereye bağlı olduğumuz daha tam olarak belli bile değil. Daha önce haber sitelerine çıkmıştık. Tinne Köyü diye alay konusu olduk ve hiçbir hizmet göremedik.
Evet.
Altyapımız yok.
Evet.
Üst yapı yok. İçme suyu yok. Kanalizasyon yok. Çöp belediyesi, yani belediyenin gönderdiği çöp arabası da ayda bir sefer ya gelir ya gelmez. İlaçlama yok. Sinekten geçilmiyor. Ne günümüz gün ne gecemiz gece. Öğrencilere öğrencilere okula gönderiyoruz. Okula aramız iki kilometre falan var. Servisimiz yok. Yani Allah korusun. Ben dün haberlerde izledim. Sayın Başbakanımız demişti ki yeni şikayet hattı kurulacak. Bize bildirin. Böyle kazalar, ölümler olmasın. Biz bu köyü hepsi zehirlense, bütün çocuk çocuk zehirlense, ishal olsa, içme suyundan nasıl yapacağız? Sorumlusu yine biz olacağız.
Evet.
Biz yani hiçbir hizmetten yoksunuz.
Abimin yanına geçsin buraya kadar zaten.